Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumu sunar.
Sayın Bakan, geçenlerde dün yanılmıyorsam Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Samsat örneğini verdi. Dedi ki orada dedi 7 yıl oldu deprem olalı, hala insanlar konteynerde yaşıyor. Neden kalıcı konutlarına kavuşmadılar hala dedi. Güzel bir soru, ben de size sorayım aynı soruyu.
Yani evet, 7 yıl önce Samsat'ta bir deprem oldu. Deprem sonrasında 360 tane ağır hasarlı bina tespiti yapıldı ve bir yıl içerisinde vatandaşlarımıza teslim edildi ve orada üstünde konutu, altında ahırıyla birlikte vatandaşlarımız o konutlarda 6 yıldır yaşıyorlar. Sayın Kılıçdaroğlu zannedersem işte görselleri de burası da Samsat, görselleri de bunlar.
Burası Samsat mı?
Ya aynı Samsat'tan bahsetmiyoruz ya da kendisi gidip orayı görmüş değil.
Samsat'ta konteynerde kalan kimse yok mu şu anda?
İşte şu an depremde Samsat'taki yaşanan deprem sebebiyle 364 hak sahibi vatandaşımıza yapılmış olan bir yıl içerisinde yapılmış, zannedersem yapı işleri veya TOKİ Başkanlığımız yaptı.
Ya böyle bir şey olma ihtimali çok komik gibi geliyor olabilir ama sormak zorundayım bunu size.
Konutlarımız
Bina yapıldığı halde konteynerde kalan, binaya taşımamış kimse olabilir mi? Bilmiyorum. Böyle bir gerekçe hani nasıl bir şey olabilir ama.
ya şöyle, hak sahibi değildir. Binası ağır hasar görmemiştir. Az hasarlıdır. Sonraki depremde hasar. Orada Samsat'ta hemen hemen 2 yıla bir deprem oluyor.
Ha, insanlar bu binalar varsa niye konteynerde kalıyor onu anlamıyorum ben.
Bilmiyorum, ben de onu Sayın Kılıçdaroğlu'na sormak lazım.
Sizce bir Afet Bakanlığı'na ihtiyacı var mı Türkiye'nin?
Bence yok.
Neden?
Yani ben AFAD'dan sorumlu bakanımıza da söyledim. Yani asıl olan AFAD'ı güçlendirmemiz, AFAD'ı korumamız, AFAD'ın bünyesini daha da dinamik hale getirmemiz gerekir. Sonuçta bu işi sahada koordinasyonunu yapan AFAD.
Yani bürokrasisini değil icraatını, pratiğini arttırmak lazım.
Tabii ki yani orada eğer eksiklik varsa ki böyle bir depremde yani yapılabilecek her şey yapıldı. Allah razı olsun tüm ekiplerimizden, AFAD'ımızdan, Kızılay'ımızdan, jandarmamızdan, emniyetimizden, bakanlıklarımızdan, benim arkadaşlarım günlerce uykusuz gittiler, sahada bir fiil çalıştılar. Herkes yapılması gereken her şeyi emin olun son dakikasına göre, son saniyesine kadar yaptılar. Ha burada daha da güçlendirmek, şehirlerimizin altyapısını hazırlamak, kurumlarımızı bu manada daha da güçlendirmek gerekir mi? Gerekir. Buna ilişkin adımları atmak lazım.
Ama bu da bakanlık kurarak değil, icraat yaparak olur diyorsun.
Yani adı bakanlık olmak zorunda değil.
Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasındaki Onur az önce konuştuğumuz sundu.